Erzurum'dan Trabzon'a geldik dün akşam. Bugün sabah kalktık ve doğrudan e, Uzungöl'e gitmeye karar verdik. E, Uzungöl'e gitmek için e, Trabzon merkezden otogarın oradan Çaykara minibüslerine bindik. Yaklaşık iki saat sürdü tam. E, ücreti de yirmi beş lira. iki bin yirmi bir Eylül ayı itibariyle tek kişilik tek yön ücreti yirmi beş lira. Yani git gel elli lira Trabzon merkezden Uzungöl'e, bilginiz olsun. Şimdi Uzungöl'ü gezeceğim. Evet, tepeden de Uzungöl'ü görmek istiyorsanız aa, merdivenlerden şuraya sanırsam cam teras gibi bir şey var. Oraya çıkmanız lazım. Hemen şu Dursun Ali İnan Tarih Tabiat Kültür Varlıkları Müzesi yazıyor. O işaretin yanında yukarı merdivenlerden çıkabilirsiniz. Tepeden görmek için Uzungöl'ü. Merdivenlerden tepeye doğru çıktıkça manzara iyice güzelleşiyor. Gelirseniz sizin de e, buraya çıkmanızı öneririm. Evet, merdivenlerden tepeye doğru çıkmaya devam ediyoruz. Evet, merdivenlerin tepesine çıkınca böyle bir gözetleme noktasıyla karşılaşıyoruz. Evet, tepeden böyle gözüküyor gözetleme noktasından Uzungöl.
Ee, bu çıktığımız gözetleme yeri burasıydı. Burası için dört yüz on, dört yüz on basamak merdiven çıktık. Gelirseniz aklınızda bulunsun. Uzungöl'ün etrafındaki dağlarda kırk bir tane endemik bitki varmış. Ve yaban hayatının da olduğu yazıyordu internette. Ayı, kurtu var diyor. Artık bilmiyorum ne kadar doğru. Uzungöl'e geldiğinizde çok sayıda e, restoran var yemek yiyebileceğiniz ama fiyatları nasıl bilmiyorum, hiç bakmadım. Aynı zamanda market de var yani. Ivır zıvır bir şeyler alabileceğiniz, bilginiz olsun. Uzungöl'den ayrılma vakti geldi. Ee, dediğim gibi Trabzon merkezden Çaykara arabaları var, dolmuşları. Çaykara Uzungöl, ona binip gelebilirsiniz. Ee, ama geldiğinizde dönüş saatine bakın. Ee, çünkü bir buçuk saatte falan var dön-, dönmek için. Ee, biz geldik, bekledik hatta. Ee, dönmek için. Bir saat fazladan bekledik. Ona göre biz iki saat gezmiştik. Ama geldiğimizde baktık ki, e, otobüs yok, bir saat daha bekledik. Üç saat burada durduk. İki saat geldik, üç saat burada durduk, gezdik. İki saatte döneceğiz. Yani toplam yedi saat ayırdık biz. Ama ona göre ayarlarsınız buraya gelecekseniz. Ee, Uzungöl'den döndük. Ee, baktık daha vaktimiz vardı. Gün batımına doğru Ayasofya'ya geldik. Şimdi Ayasofya'yı gezeceğiz.
Ee, gün batımını izlemek için de en iyi noktalardan biri Ayasofya'nın olduğu bu nokta. Konumu çok güzel. Ee, belki bir de Boztepe varmış. Gün batımını izleyebilirsin ama ben daha oraya gitmedim. Burası gayet güzel duruyor. Evet, Trabzon Kalesi'nden kalma hisar. Sadece duvar şeklinde var böyle. Akşam vakti Trabzon Kalesi'nin oradan yürüdük. Şimdi Zağnos Köprüsü'nün üstünden geçiyoruz. Buralar hep eskiden kalma. Şurada da Kanuni Sultan Süleyman'ın evi var. Aşağıda da böyle park yapmışlar köprünün aşağısına. Evet. Trabzon'un en kalabalık, en önemli meydana, sokağına geldik. Şimdi akşam vakti buralar güzel yemek için buraya gelebilirsiniz. Uzun Sokak. Evet, Trabzon meydana geldik. Uzun Sokak'tan çıkınca hemen Trabzon meydan. Burası şehrin en işlek caddeleri. Akşam dolaşmak için buraya gelebilirsiniz.